Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabıyla beraber otururken İmam İbn Mace ve Hakim Müstedreğinde rivayet ediyor. Diyor ki 5 şey vardır Allah Resulü. Siz bununla imtihan olursanız eğer ben Allah'a sığınırım ki Allah sizi bunlarla imtihan etsin. Yani inşallah diyor Peygamber Allah sizi bununla imtihan etmez. Çünkü bunlar çok ağır imtihanlardır diyor. Nedir bu 5 şey kardeşler? Çok iyi dinleyin. Son 2 maddede İslam ümmetinin bütün sorunlarını özetleyecek Peygamber. Hiçbir kavimde fuhuş açığa çıkmasın ki mutlaka onlarda bulaşıcı hastalıklar ve atalarının bilmediği bir takım hastalıklar zuhur etmeye başlar. Şimdi bazı yaşlılar diyorlar ya biz eskiden şeker bilmezdik, kanser bilmezdik, epilepsi bilmezdik, MS bilmez. Bu nedir ya diyorlar. Bin bir türlü hastalık. Allah Resulü sebebini söylüyor. Siz fuhşiyatı, siz evde çocuklarınızla beraber oturup zina sahnelerini izlerseniz, siz parklarda insanlar zina yaparken gidip zina yapan insanlarla beraber oturursanız, fuhşiyatın bu kadar açığa çıktığı bir toplumda geçmişlerin bilmediği hastalıklar zuhur eder. Hiçbir toplum yoktur ki tartıda hile yapmasın. Mutlaka Allah onları kıtlıkla imtihan eder ve zalim sultanları onların başına musallat eder. Hiçbir kavim yoktur ki zekatı men etmesin, Allah onları yağmuru keser. Eğer hayvanlar olmamış olsa hayvanların ihtiyacı Allah yağmur yağdırmazdı diyor. Biz perişanız, biz paramparçayız, hepimiz birbirimize girmiş vaziyetteyiz. Acaba bunun hikmeti ne ola ki diye bir Allah'a ve Resulüne sorsanız Allah ve Resulü size sebebini söyleyecek. Ben size söyleyeyim mi kardeşler? Diyanet'in boşuna rapor hazırlamasına gerek yok. Kimsenin kimseye bu konuda mikrofon tutmasına gerek yok. Çünkü Allah ve Resulü bunun sebebini dışarıdaki düşman İslam ümmetine niye musallat olur? Kendini İslam'a nispet edenler niye birbirlerini yerler? Bunun sebebini apaçık bir şekilde söylemiştir. Enfal suresinde Rabbimiz Azze ve Celle diyor ki وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. Kafirler birbirlerinin dostudurlar. İlla tef'aluhu tekun fitnetun fil ardı ve fesadun kebir. Eğer siz o kafirleri düşman edinip o kafirlerden teberri etmezseniz yeryüzünde büyük bir fitne ve yeryüzünde büyük bir fesat olur diyor Rabbimiz. Yeryüzünde bu fitneler niye var? Yeryüzünde kan niye akıyor? İslam aleminin başındaki bu musibetler niyedir? Diyanet'in hazırladığı uyduruk raporda yazdığı gibi değildir. Çünkü İslam aleminin yöneticileri kafirleri kendilerine dost tutmuş vaziyetteler. Amerika'yı kendilerine kılavuz yapmış, İslam alemindeki toprakları terörle mücadele adı altında işgal projesine katılıyorlar. Elbette ki yeryüzünde fesat olacak. Elbette ki yeryüzünde fitne olacak. Çünkü siz müminleri dost edinmeyi, müminlerle beraber olmayı bırakıp Bu kafirlerle dost olmayı, bu kafirlerle ittifak kurmayı, NATO'ya girmeyi, Avrupa Birliği'ne üye olmayı siz bunu tercih ettiniz. Eğer bunu tercih ediyorsanız o zaman Allah'ın bu konudaki hükmü bellidir. Yeryüzünde tanklarıyla, savaş uçaklarıyla, büyük ordularıyla haksız yere böbürlenen, Allah'ın kullarını aşağılayan, beldeleri, ekini ve nesli ifsad eden kafirlerin büyüklenmelerine bakıp sakın ha ümitsizliğe düşmeyin. Nasıl ki Allah Karun'u yerin dibine geçirdi, nasıl ki Allah Ad kavmini, Semud kavmini, Firavun'u yerin dibine geçirdi, aynı şekilde Allah onların ardından gelen, onları kendisine örnek alan ve yeryüzünde haksız yere büyüklenen bütün kafirleri Allah Azze ve Celle yerin dibine geçirecektir. Sovyetler Birliği'ni düşünün kardeşlerim. Sovyetler Birliği nasıl yeryüzünde büyüklenmişti? Nasıl ekini ve nesli ifsad etmişti? Beldeleri peşi sıra işgal edip kendi topraklarına katmış ve dünyanın en geniş ülkelerinden, en büyük ülkelerinden bir tanesi Sovyetler Birliği olmuştu. Öyle değil mi? Türkiye Cumhuriyetlerde Sovyetler Birliği'nin ve Çin'in yaptığı zulmü insanlık tarihi onun bir benzerine şahit olmamıştır. Sonuç peki kardeşlerim? 60'larda 50'lerde Sovyetler Birliği'ne bakan bir Çeçen, Sovyetler Birliği'ne bakan bir Türkmen, bir Özbek belki de şöyle düşünüyordu. Aynı bugün Amerika'ya ve Batı dünyasına bakıp da ümitsizliğe kapılan bir Müslüman gibi şöyle düşünüyordu mutlaka. Yani biz Müslümanların bunların karşısında yapabileceği ne olabilir ki? Adamların tanklarına bak, adamların uçaklarına bak, adamların teknolojilerine bak. Biz denizde yüzmeyi bilmiyoruz. Adamlar denizin altında denizaltı yapmışlar. Biz 8 katlı bina çıkmayı bilmiyoruz. Adamlar aya adam gönderip, uzaya uydu gönderip yeryüzünü izleyip yeryüzünü takip ediyorlar. Biz bu imkansızlıklar ile bu adamlara karşı ne yapabiliriz ki deyip zaafa düşüyorlardı bugünün Müslümanı gibi. Allah Sovyetler Birliği'ni üzerinde elbise olmayan iki kişinin, üç kişinin bir silahı paylaşarak savaştığı dünyanın en fakir ülkelerinden biri olan Afganların eliyle Allah Azze ve Celle Sovyetler Birliği'ni dağıttı, yerle bir etti, Rusya'yı tarih sahnesinden sildi götürdü. Kimin eliyle kardeşlerim? Amerika'nın eliyle değil, Avrupa'nın eliyle değil. Dünyanın en fakir ülkelerinden biri olan, onların ifadesiyle baldırı çıplak Afganların eliyle Allah Azze ve Celle dünyanın süper güçlerinden bir tanesini tarih sahnesinden sildi, götürdü.
Benim ümmetimin afiyeti başında, fitneleri ise sonundadır. Ne demek bu kardeşler? Yani benim ümmetimin ilk dönemleri, asr-ı saadet dediğimiz dönemler, insanların hem akide yönünden hem de amel yönünden rahat edecekleri bir zamandır. Lakin ümmetimin sonlarına doğru, yani bizim şu an içinde yaşamış olduğumuz asır da dahil, asıl ümmetimin fitneleri o zaman yaşanacaktır. Devam ediyor aleyhissalatu vesselam. Diyor öyle fitneler gelecek ki müminlerin üzerine bazısı bazısını inceltecek. Yani bir fitne geldiğinde Müslüman bir önceki fitneye rahmet okuyacak. Diyecek ki ya bir önceki hiçbir şeymiş. Zaten devamında da Allah Resulü öyle söylüyor. Bir fitne gelecek diyor. Müslümanlar diyecekler ki biz bittik. Bu fitneden kurtuluşumuz mümkün değil. Helak olduk. O fitne bitecek. Başka bir fitne başlayacak. Müslümanlar bu sefer diyecekler ki asıl helak olacağımız fitne buymuş. Asıl kurtulamayacağımız fitne buymuş diyecekler. O bitecek. Tekrardan yeni bir fitne başlayacak. Huzeyfe ve Ebu Hureyre iki sahabeden de naklediliyor bu söyleyeceğim söz. Diyorlar ki öyle fitneler vardır ki insanın başına geldiğinde denizde boğulan adamın Allah'a yakarışı gibi duadan başka hiçbir şey insanı o fitneden kurtaramaz. Denizde boğulan adam Allah'a nasıl dua eder? Bütün sebepler tükendiği ve Allah'tan başka nida edeceği hiçbir varlık kalmadığından dolayı böyle yüreğinin en derinliklerinden bütün benliğiyle Allah Azze ve Celle'ye dua eder. Allah'ım beni buradan kurtar der. Diyorlar ki fitneler insanın başına geldiğinde ancak bu şekilde Allah'a dua eder ve fitnelerden sakınırsa Allah Azze ve Celle onu korur. Osman radıyallahu anh döneminde fitneler oldu. İnsanlardan bir grup Osman radıyallahu anh'ın karşısına dikildi. Onu istemiyorlar. Bir grup Osman radıyallahu anh'ı destekliyor. Medine'de bir fitne var. Benim babam diyor, peygamberin sahabelerinden bir tanesi, o gece uyandı ve namaz kıldı. Allah azze ve Celle'ye şöyle dua etti. Allah'ım dedi, salih olan kullarını fitnelerden nasıl koruyorsan beni de fitnelerden aynı şekilde koru dedi. Vallahi sabaha cenazesi evden çıktı diyor. Allah azze ve Celle onun o fitnelere bulaşmasını istemediğinden dolayı kulunun canını, bu sahabenin canını hiç fitnelere bulaşmadan alıyor. Biz de kardeşler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dua ettiği gibi diyelim ki وَاِذَا أَرَدْتَ بِقَوْمٍ فِتْنَةً فَاقْبِضْنَا اِلَيْكَ غَيْرَ مَفْتُونٍ. Allah'ım bir kavim için fitne dilersen bizi fitneye uğramadan vefat ettirdiklerinden eyle. Hiç o fitneye bulaşmadan senin katına ulaşanlardan eyle. Kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki el-ibadetu fil harci kehicratin ileyye. İmam Müslim rivayet ediyor. Fitne zamanında, katil ve ölümler zamanında Allah'a ibadet etmek bana hicret etmek gibidir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için kardeşlerim, ibadet, Allah'ı zikir, Allah'a yönelmek fitne ortamında Müslümanın kalelerinden bir tanesidir. Şimdi biliyorsunuz fitne, mesela fitne demiş olduğumuz zaman Fitne ortamı olduğunda fitnenin en tehlikeli boyutu nedir? İnsanın kalbi daralır. Eski huzurunu, eski selametini insan kaybeder. Mesela zaman vardır, Müslüman kardeşlerin arasına girdiğin zaman yüreğin ferahtır, arkandan eminsindir, kalbinde bir sıkıntı hissetmezsin. Bu Allah'ın bir insana verebileceği en büyük nimetlerden bir tanesidir. Ama öyle zamanlar gelir ki evine girdiğin zaman daralırsın. Çoluk çocuğunla muhatap olduğun zaman daralırsın. Bir şekilde Allah seni bir şeyle imtihan ediyor. Bir şekilde Allah seni fitneye tabi tutmuştur. Rabbini hamdi ile tesbih et. Subhanallahi ve bihamdi. Subhanallahi ve bihamdi. Ve kum mines sacidin. Ve Allah'a bol bol secde eden kullardan ol diyor. Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Ve ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine kulluk et diyor Allah Azze ve Celle Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Umuyorum ki kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bizi açığa çıkan ve kapalı kalan bütün fitnelerden muhafaza etsin. El-Hafiz ismiyle ki o hayrul hafizindir, erhamur rahimindir. Açığa çıkan ve kapalı kalan, başımıza gelen ve başımıza gelecek olan bütün fitnelerden Allah Azze ve Celle bizleri muhafaza eylesin. Şimdi Çinliler kardeşlerim, Allah Yecüc Mecüc'ün nesli olan bu kavmi helak etsin. Yani Rabbim Çinlileri öyle bir helak ile helak etsin ki hem geçmişteki insanlara hem de gelecekteki insanlara ibret olacak şekilde Firavun'un helakı ile onları helak eylesin. İnsanlar bunların zulmünden kaçmak için Doğu Türkistan, ondan sonra işte Uygur Türkleri oralardan kaçıyorlar. İşte Türkiye'ye veya başka ülkelere geliyorlar ama yoğunlukla Türkiye'ye geliyorlar. Çinliler gidip bunların annelerini, babalarını, kardeşlerini gözaltına alıyorlar. İşkence yapıyorlar. Belki iffetleriyle onları tehdit ediyorlar. Ve sana bir seçenek sunuyorlar. Ya diyorlar gelip teslim olacaksın bize, ya senin ananı babanı öldürürüz diyorlar. Veya uzun süreli hapiste çürütürüz diyorlar. Gidip teslim oldun diyelim, seni öldürüyorlar. Seni dininde fitneye düşürüyorlar. Seni cezaevlerinde seni bitiriyorlar. Yani içeriye giren birçok insan, daha önce bir Uygur kardeşten duyduğum kadarıyla bir alim anlatmıştı bana. Nerede peki dedim, 20 senedir cezaevinde dedi. Hani biz onun davetiyle İslam'ı, tevhidi seçtik dedi. Yaşıyor mu peki dedim, kimse bilmiyor dedi. Ashab-ı Uhdud, onları yakan kafirler insaflı kafirlerdi. Bir ateş yaktılar, içine atlayın dediler. İnsanlar atladı, konu bitti. Ama bu kafirler öyle bir ateş yakıyorlar ki iki taraflı bir ateş yakıyorlar. Girsen de yanacaksın, girmesen de yanacaksın. Girsen de sen de sevdiklerin de eziyet çekeceksin. Girmesen de sen de sevdiklerin beraber eziyet çekeceksin. Böyle bir ateş yakıyorlar. Haksız yere zulme uğrayan ne kadar mazlum varsa Allah onların sahibi olsun. Allah onların intikamını da, onların hakkını da kullarına bırakmadan onlara zulmeden zalimlerden bizzat kendisi alsın.
Ey azamet, ey celalet, ey şan ve şeref sahibi Rabbimiz! Şüphesiz ki sen bu kafirleri helak etmeye güç yetirirsin. Şüphesiz ki sen bu mazlumları kurtarmaya da güç yetirirsin. Rabbim bu mazlumları merhametin ile kurtar. Bu zalimlere ise kahhar sıfatın ile bunları kahret ya Rabbi. Kahhar sıfatın ile bunları kahret ya Rabbi. Kahhar sıfatın ile bunları kahret ya Rabbi. Allah Azze ve Celle dünyanın doğusunda ve batısında gözlerini semaya dikmiş, Allah'ın indireceği yardımı bekleyen ne kadar mazlum varsa Rabbim önümüzdeki Ramazan günlerini onlar için yardım ve zafer ayı kılsın. Onları içinde bulundukları zulümden kurtarsın. Rabbim bugün hususen Suriye'de ve bütün İslam aleminde çocukları katleden, kadınların ırzına el uzatan, beldeleri harap eden, insanları sefil hale getirenleri daha dünyadayken sefil hale getirsin. Rabbim bu bölgede insanlara zulmeden tağutların helakını bize gösterdiği gibi Saddam'ın, Kazzafi'nin, Hüsnü Mübarek'in bunların helakını bize gösterdiği gibi bugün onlardan daha fazla insanlara zulmedenlerin helakını da bize en kısa zamanda göstersin. Allah Azze ve Celle oradaki Müslümanlara ve orada bulunan mazlumlara El-Kadir ismiyle, El-Nasır ismiyle, El-Mevla ismiyle Allah Azze ve Celle yardımcı olsun. Allah onlarla beraber olsun. Allah düşmanlarını helak etsin. Düşmanların onlara kurmuş olduğu tuzağı onların boyunlarına geçirsin. Rabbim yeri onların ayaklarının altından sarsın. Göğü onların üzerine azap olarak indirsin. Onları ahirette kahredeceği gibi dünyada da onları kahru perişan eylesin. Allah Azze ve Celle o zalimleri Zülkarneyn Aleyhisselam'ın eliyle helak ettiği gibi bugünün zalimlerini de Müslümanların eliyle helak etsin. Allah Zülkarneyn'in eliyle mazlum insanları en büyük zulüm olan şirkten ve sonra en büyük zulüm olan haklarından mahrum edilmekten kurtardığı gibi Allah bugünün Müslümanları ve ordularıyla da insanlara en büyük zulüm olan şirkten ve insanların haklarından mahrum edilmekten Allah Azze ve Celle kurtarsın. Rabbim bu zalimlerin akıbetini dünyadayken bize göstersin. El-Kadir olan, intikam sahibi olan, kuvvet sahibi olan, metin olan Rabbim bu zalimlerin akıbetini, kötü akıbetini daha dünyadayken bize göstersin. Onlar yeryüzünün mazlumlarını ağlattıkları gibi Allah onları da ağlatsın. Yeryüzünün mazlumlarına enkaz başında çocuk arattıkları gibi Allah enkaz başlarında onlara çocuk arattırsın. Yeryüzünün mazlumlarına ah ettirdikleri gibi, vah ettirdikleri gibi Allah daha dünyadayken onlara ah ettirsin, vah ettirsin ve onların ahına vahına yetişen bir kul da kılmasın Rabbim. Biz bu zalimleri Allah'a şikayet ediyoruz. Allah Azze ve Celle bu zalimleri öyle bir yerin dibine geçirişle yerin dibine geçirsin ki Kur'an'da anlatılan kavimler insanlığa örnek olduğu gibi bunlar da bundan sonra gelecek zalimlere örnek olsunlar. Mazlumların evlerini onların başlarına yıkan, mazlumların mescitlerini onların başlarına yıkan, mazlumların iş yerlerini, ekmek teknelerini onların başlarına yıkan, anneleri, babaları enkaz başında çocukların cesetlerini aramak zorunda bırakanları Rabbim onların çocuklarını, onların ailelerini de aynı duruma getirsin. Rabbim enkazların başında ceset aradıklarını bize göstersin. Rabbim onların geçim kaynaklarını onlarla beraber yerin dibine geçirsin. O kahhar olan Allah'tır. O aziz olan Allah'tır. O kadir olan Allah'tır. O her şeye güç yetiren, yerde ve gökte hiçbir şeyin kendisini aciz bırakmayacağı Allah'tır. Rabbim Afganistan'da Rusya'yı rezil edip yerin dibine sokup çıkardığı gibi Suriye'de ve dünyanın diğer ülkelerinde mazlumların üzerine bomba yağdıranları rezil etsin, yerin dibine geçirsin, bir daha başlarını kaldıramayacakları şekilde onları hezimete uğratsın. Allahümme amin ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.